Merhaba sevgili Palka izleyicileri. Değişmenin yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bugünkü değişme bölümümüzde İlker ve Mert kırmızı takımda Paranormal Activity filmini konuşacak. Evet. Biz mavi takım olarak Asaf'la The Blair Witch Project ilk orijinal filmi konuşacağız.
Savunacağız.
Savunacağız. Savunuruz herhalde.
<laughs> Savunulur.
<laughs>
Yani, o nitelikte bir şey yani.
Varsa bir yeri falan diyormuş. <laughs>
Savunmaya çalışacağız.
Evet.
Öncelikle önceki değişme bölümlerini izlemediyseniz küçük bir hatırlatma yapmak isterim. <laughs>
Evet, buyur abi.
İlk bölümümüzde Godfather 1 ve Godfather Part 2 filmlerini konuşmuştuk. İkinci bölümümüzde ise Blade Runner ve Blade Runner 2049 filmlerini konuştuk. Üçüncü bölümde bir farklılık yapalım dedik. Shaun of the Dead ve Hot Fuzz filmlerini konuştuk. Bu bölümde de sıra Blair Witch Project ve Paranormal Activity'ye geldi. Evet, şimdi kura çekeceğiz hangi takım başlayacak diye. Başlamak mı istersiniz, başlamamak mı?
Başlamamak. Başlamamak.
Başlamamak. Yazı tura.
Sen söyle bunu da.
Turan.
Tura. Yazı gelirse biz başlıyoruz o zaman.
Ne bu?
<laughs> Bu yazı.
<laughs>
Kim başlıyor?
Biz nasıl ya?
Siz.
<laughs> Adamın siz.
<laughs>
Evet, süreyi başlatırsanız.
Biz başlıyoruz. Siz mi başlıyorsunuz? Biz.
Siz başlıyorsunuz.
Tamam biz başlıyoruz.
İki filmle alakalı önce çıkmadan önceki tanıtım muhabbetini yapabiliriz.
Hı.
Blair Witch'in belki biliyorsunuzdur izleyenler. Bir kaset bulduk abi. İşte onunla alakalı şöyle görüntüler var. Biz bunu film yaptık diye milleti kandırarak yapan bir film.
Katakulli var. Çok net.
Evet. Öncelikle buna cevap verilmesi gerektiğini düşünüyorum.
Milleti dolandırmaya utanmadınız mı?
Evet.
Soru bu.
İkinci olarak sana sorayım ben.
Hı.
Hangisinin tarihi daha önceydi, çıkış tarihi?
Blair Witch'in daha önce 99 olması lazım.
Blair Witch'in daha önce. Peki hasılatlar falan
Şimdi hasılatı Blair Witch daha fazla kazanmış büyük ihtimalle bizim filmden.
katakulli yaptığı için.
Evet, dolandırıcılıkla, şeyle, katakulliyle daha fazla kazanmış. Ama şu bilgi elimde değil arkadaşlar, açıklar belki sıraları geldiği zaman. Oyunculara para veriyor mu bilmiyorum. Yapım aşamasında. Gelir. Biz bir $500 ateşlemişiz. İkisine. <laughs> Bunu söylemek isterim. Yani oyuncuları da boş bırakmamışız. Bunu belirtmek isterim ki gerçekten $500'lık performans sergiliyorlar.
Çok zor.
Ya ama öteki taraftan bizim kadromuz daha kısıtlı.
Çok iyi.
Ona rağmen korkutuculuk bakımından hani
3 kişi.
Bence daha başarılı.
Biraz yani olabilir, evet.
Bunun sebebini ben şey olarak açıklayayım. Araya girdim, özür dilerim. Daha dar bir alanda tutuyor ya. Nasıl desem, bir evin içinde geçiyor ya bütün hikaye. Blair Witch'in tamam ormanlık bir alanda geçiyor aslında.
Hı hı. Evet. Daha kolay işi korkutmak için.
Yine karanlığı kullanıyor. Bir tık daha kolay. Ev bir de daha nasıl desem. Mesela ben kendi hayatımdan örnek verirsem ben de hani evde bu tarz olayların yaşanabileceği korkusu tam değil. Hani metafiziğe çok inanmıyorum ama yani o korku var şimdi, dolaptan bir ses gelir, aman bir şey mi oldu, o mu oldu, ulan hırsız mı girdi? Mesela o da çok korkunç bir şey tabii, hırsız girdi. İnsan faktörü de var ama o evin içinde, o apartman dairesinin içinde, tabii bunlar Amerikalı olduğu için apartman dairesi, bizde olsa apartman dairesi geçer. Burada müstakil evlerinde o aman bir ses mi oldu? Bir de tek plan. Hani filmin büyük bir çoğunluğu tek plan olarak.
Hı hı.
Büyük çoğunluğu yanlış oldu belki de. Hani kameranın hareket ettiği pek çok kısım da var ama özellikle filmin hani gerilimli olan kısımları, gerilimin arttığı kısımlar bence tek planın olduğu. İşte o kapı aralığından ulan ışık mı yandı, bir şey mi olacak? Merdivenden takır tukur bir sesler geliyor. O sesin kullanımı da gerçekten başarılıydı. Ben hani daha günümüz dünyası içerisinde o evin içerisinde yaşanan bir korkunun daha etkileyici olduğunu düşünüyorum. Şahsen beni daha çok etkiledi.
Yani evet, bir tarafta modern bir koşulda korkutmak var. Bir tarafta daha böyle ormanın içinde korkutmak var. Hangisi daha başarılı yapıyor o tabii izleyenin şeyine göre de değişebilir. Hani kimisi senin dediğin gibi evde daha çok korkabilir, kimisi dışarıda korkabilir tabii ama daha kısıtlı bir alanda ve daha az oyuncu sayısıyla yani aynı korkutuculuğu hatta belki bazı yer yer daha fazla olarak başarabilen bir film. O yüzden belki bir tık öne çıkıyor olabilir.
Oyunculuklar da başarılıydı bence. Hani şey değillerdi.
Hı hı.
Hani aslında bu tarz filmlerde şey var ya.
Bu arada 3 değil 4 oyuncu var ya.
4 mü? Bir de cin mi var?
Evet.
Ne? Hangisi?
Hayır, kadının arkadaşı var.
<laughs> Aa doğru.
Gelen herif var.
Ben onu unuttum. 5 var o zaman. Tamam.
Hı hı.
Okey.
5 mi?
İşte cin.
Heh.
<laughs> Biz cin diyoruz. Şeytan işte. Her neyse o da. Ya ben oyunculukları iyi diyecektim. Şey var ya burada hani meta anlatı demek doğru mu? Hani filmin başında bir Paramount'u işte Paramount işte bir polis departmanına teşekkür ediyor bunu verdikleri için falan filan gibi.
Meta anlatı doğru direkt yani. Hı hı.
Hani oradaki insanların, aktörlerin gerçek birer insanmış gibi hani resmediliyorlar. O nezilde ben o noktada bence iyi bir oyunculuk sergilediğini düşünüyorum. Paranormal Aktivite özelinde. Bunu da belirtmek isterim. Başka eklemek istediğim bir şey var mı abi şu an?
Yok, bu el yok.
Tamam, o zaman bizim süremizin sonuna geldik.
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Evet arkadaşlar anlattı. Ne anlattı umarım anlamışsınızdır. Yani ben pek bir şey anlamadım. Yok efendim evde daha çok korkuyorum. Ormanda daha az korkuyorum falan dediler. Ben hiç o kısımlara girmeyeceğim. Oyunculuktan bahsettiler. Öncelikle iki filmin de oyunculukları düşük seviyelerde. Ben bunu kabul etmenizi istiyorum.
Kabul edilebilir bir şey.
Sizin filmin en iyi oyuncusu Cin, bizimkinin de en iyi oyuncusu Cadı. Çünkü yoklar. <laughs> Ama bizimki ses daha güzel veriyor yani. Onu da şey yapmayayım. Daha enteresan sesleri var diyeyim en azından. Onun dışında şimdi Blair Witch Project'in yaptığı en iyi şey bence Paranormal Activity'nin kullandığı sesi kullanmak. Ama bu sesi kullanırken sadece sabit kamerada ses haritasını yerleştirmiyor. Bir şekilde kamerayı da harekete geçiriyor ve hareketle birlikte o sesin getirdiği gerginliği sağdan mı geliyor, soldan mı geliyor almaya başlıyoruz. Özellikle ormanda karanlık, ki filmin çok büyük bir çoğunluğunda karanlık kullanılıyor. Kullandığı en iyi şey de aslında bir noktada sesin dışında karanlığı kullanabilmek. Çünkü o bilinmezliği çok doğru veriyor. Zaten iki filmde de, gerçi sizin filmin sonunda görünüyor gibi oluyor ama
Ben de görünmüyor.
İlker'in izlediği sonunda yokmuş. Benim izlediğim Paranormal Activity'nin sinema sonunda yani ekranımıza bir jump scare şeklinde atlıyor en son. Kötü varlık diyeyim ona artık, neyse her neyse. Ama o kullanmama noktasında sürekli bir gerilim, sürekli geriyor ve kamera hareketliyken bu gerilimi hissediyoruz bence. Daha da içine girebiliyoruz. Özellikle bizim filmin son sekansında ana karakterin kameraya bakarak diğer arkadaşlarının annesinden özür dilediği bir sekans var. Yani orada empatiyi öyle üst bir noktaya çekiyor ki ondan sonraki zaten filmin patlayıcı noktasına geldiğinde tamamen karakterin şeyine girmiş oluyorsunuz. Dünyasına. Bu noktadan çok değerli kılıyor bence filmin bu yaptığı. Aradaki farkı da açıklıyor. Sen eklemek ister misin bir şey?
Benim eklemek istediğim şey hikaye konusu. Bir yani lore gibi de olabilir. Bizde gerçekten hissediyorsun hani Blair diye bir yer var. İşte gerçekten orada bir şeyler yaşanmış. Bir hikaye geçmişi var. Hikayenin nasıl diyeyim? Sizin filmde daha çok bir anda olayın içindesin ve hiçbir şey mantıklı değil gibi. Yani her şey oluyor işte yani şeklinde. Hiçbir şeyin altı doldurulmuş değil. Kadına neden o kadar uzun süredir öyle bir musallat olayı var? Neden devam ediyor bu ev değiştirmesine rağmen? Bu tarz soruların asla cevabı yok filmde. Ben yani hikaye konusunda bence bizimkinin o diğer boşlukları çok daha iyi doldurduğunu düşünüyorum.
Kesinlikle, kesinlikle. Özellikle karakter motivasyonu konusunda ben bizim filmin diğer filmi 3'e 5'e katladığını düşünüyorum. Çünkü Paranormal Activity'de Mika mıydı adı?
Micah adı babası.
Mika.
Mika diyelim, tamam. Mika kamera satın aldım. Karımın paranormal olaylarını çekeceğim şimdi modunda takılan bir adam yani. Ne bu adamın motivasyonu? Paranormal olayları çekeceğim. Abi tamam çektin, inanmıyordum başta. Gördün ki bir şeyler oluyor. Tamam artık bırak kamerayı abi. Neyini çekecek? Kadını öldürüyorlar ya. Bırak şu kamerayı ya.
Hiçbir şey yapmıyorlar kadına.
<laughs> Ama bizim filmde sinema öğrencileri belgesel çekecek ve içindeki şeyi görebiliyoruz. O hani ben bunu göstermek istiyorum. Yani seyirciye bir şey göstermek istiyorum diye kendini sürekli tehlikeye atma girişiminde bulunuyor. Ki ana motivasyonu da bu oluşturuyor karakterin. Bu sırada diğer iki karakterin ilk başlarda buna ortak olup durumlar kötüleştikçe ana karaktere karşı bırak artık diye üstüne yüklendiğini görüyoruz ki bence o sahneler çok güzel sahnelerdi. Özellikle diğer arkadaşın kamerayı alıp da ona yüklendiği bir sahne var. Orası çok güzeldi. Onun dışında şimdilik ekleyebileceğim bir şey yok benim. Senin varsa.
İşte şey, senin de en sonunda dediğin gibi psikolojik gerilimi bence, yani karakterlerin üstündeki yaşadıkları psikolojik dönüşümü bizde çok daha iyi şey yapılıyor.
Kesinlikle.
Çünkü diğer filmde bir süre sonra hani kadın hep şey demeye başlıyor. Yani kamerayı bırak gidecek, düzelecek her şey, şey olacak. Hani insan bir ev bile ya oda bile değiştirmiyorlar. Hani belki şu odada yatalım, gelmez oraya. Yani hep bu odada oluyor her şey. Bir hani bir tepki çıkartmıyorlar yaşanan olaylara. Ben öyle düşünüyorum.
Ya hani film sürekli bir de Paranormal Aktivite'de ne yapacağını söylüyor gibi. Hani şunu yapma, hop bir dahaki sahnede onu yapıyorlar. Bunu yapma, hop bir dahaki sahnede onu yapıyorlar. Yani bu şekilde devam ediyor ve bir noktada klişelerin altında bayıldığını düşünüyorum ben filmin. Diyeceklerim bu kadar.
Aynen öyle. Şimdilik bu kadar bizimki.
Evet arkadaşlar konuştu. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bu katakulli olayına hiç değinmediler. Yani dolandırıcılıkları sorduk. Neden böyle bir marketing yolu izlediğini sorduk. Hiçbir cevap alamadık. Öncelikle yani umarım ikinci roundda bir cevap verirsiniz diye umuyorum. İkinci olarak da şeye geçmek istiyorum. Bu karanlığın kullanımı kısmına. Ben Paranormal Activity'nin Blair Witch'ten az kaldığını düşünmüyorum önde. Özellikle hani tek bir planda, özellikle o çiftin yatağında yattığı ve koridor mudur artık o boşluğu gördüğümüz kısımlarda o merdivendeki boşluk, arka odalardaki karanlığın bence başarılı kullanıldığına inanıyorum ben. Özellikle o sesler geldiği zaman ondan nereden geliyor? O odadan mı geliyor? Bu odadan mı geliyor? Alt kattan mı geliyor? Böyle evin içindeki tıkırtıları dinliyorsun.
Hı hı.
Tavandan yürüme sesleri falan geliyor. O evin içerisinde bir varlık olduğu hissini bence sesle çok başarılı bir şekilde veriyor film. Ve
Ki şöyle bir durum da var. İşte ses ve karanlık dediniz aslında ama korkuyu anlatabilmek için bu ses ve karanlığa sırtını dayamak bir bakıma daha kolay bir şey. Çünkü korku temelinde bilinmeyen bir şeyden ortaya gelir ve hani hissiyat olarak ortaya çıkar. Hani diğer bir yorumla da bunu birleştirerek cevap verebiliriz. İşte bizim karakterlerimizin işte davranış şeylerinde ve hani işte atıyorum ormanda kamera ve şeyi sesi ayrı ayrı kullanılıyor diye. Paranormal aktivitenin iyi yaptığı şey kısıtlı bir alanda bunu yapabilmesi. Yani Evet, bir lore olabilir, bir hikayesi olabilir ve bu bilinmezlik ekstra bir korku tarafa ekleyebilir ama Paranormal Activity gibi hepimizin gündelik hayatında olabilecek ve hani tanıdığımız bir işte çiftin başına gelebilecek bir durumu ya da hani tanıdığımız iki insanın yaşadığı bir evde olabilecek bir şeyleri bize korkutarak anlatmayı başarabiliyor. Hani evde dediğin gibi karanlığı da biraz kullanıyor ama genelde sabit bir noktaya koyuyor ve durağan bir aslında kadrajda bu olacak mı olmayacak mı gerilimini yaşıyoruz. Blair Witch'te aksine sürekli bir hareket, sürekli bir kaos içindeyken tabii ki de insan daha kolay korkar diye düşünüyorum. Ufak girdim diye ona da cevap vermeliyim. Karakterler konusunda da işte neden adam duruyor falan filan muhabbetinde de evet, Blair Witch'te belgesel yapıyor olabilirler. Bizim adam karakterimiz biraz salak. Bunu kabul ediyorum ama hani
Blair Witch'tekiler de salak.
evet, dev bir kamerayla falan filan orada biraz da sanıyorum ki şey gibi bir işten güç hikaye eklenmek istenmiş.
Yani hiçbir çok tabii.
Hani beraber olduğun insanında bir musallat durumu var.
Hı hı.
Hala buna rağmen duruyor musun? Gerçek olup olmadığını sorguluyorsun ki izlerken de işte bu onu yapma, bu olabilir falan filan deniliyor, sonra oluyor dediğiniz şey biraz da orada oluyor. Adam onun üstüne gidiyor. Yapma denileni yapıyor. Ben yine de işte bu kadının yanında olacağım, ona destek olacağım. Hani ayrılmayacağım oradan falan filan gibi bir duruş sergiliyor. Aksine hani biraz daha karakter şeyi var dediğiniz gibi.
Orada ben para kazanabileceğini de düşünüyorum. İşte hani burada altın madeni bulduk. En başta evet inanmıyor Tunç'un dediği gibi.
Hı hı.
Ama sonrasında burada lan burada bir şey var. Bunu kaydetmeliyim bu hırsıyla bence devam ediyor.
Evet, aptal bir Amerikan erkeği gerçekten yani. Hem bir şeyi var.
Yani film devam et abi.
Ne denirdi?
Ney?
Bir şey boyun. Ne derlerdi? Hardneck mi denir artık? Amerikan tabiridir. Neyse, geçiyorum.
Bilmiyorum vallahi, pardon, kusura bakma.
Kadının yanında duracak ve bir şekilde onun haksız olduğunu şey yapıp oradan para çıkartacak dediğin gibi bir durum var yani aslında.
Ha. Evet. Bence. Ya kadın da zaten başına cin musallat olmuş. Ondan kurtulmak istiyor ve hani lore mor kısmında da bu arada hani çok ufak dokunmalar. İşte bir kardeşim vardı. Biz bir evde yaşıyorduk. Üst katta bir fotoğraf bulunuyor, yanmış. Sadece kendisi var. Böyle bunlar küçük küçük dokundurmalarda bulunuyor bence. En azından seyirciye düşünecek bir şey veriyor. Ulan bu kadın geçmişinde bir şey olmuş falan gibi. Blair Witch'te Blair Cadısı hakkında bazı şeyler anlatılıyor. Bir karakter üzerinden bir şey anlatıyor. Bir tane erkek, adını unuttum. Bir tane adam cinayet işleyen katil. Ama o Blair Cadısı alakası yok onun. O başka bir şey. Orada bir şey olmuş. Bir de Blair Cadısı var. Ona neredeyse aşağı yukarı hiç girmiyorlar. Öyle bir şey var. Yani bu onun altı da olmuyor bence Blair Witch. Blair Witch bir varlık. Aynı bizim cin gibi.
Hı hı.
Ve oradaki insanları avlıyor. Korkunun temelinde bu oluşturuyor işte bence. Bir de ne demiştik? Başka ne ekleyebiliriz?
Çok bağırma var. Aşırı bağırma Blair Witch'te ve hani bizde daha minimal ve noktasal oluyor.
Var. Bizde de var. Ama daha noktası minimal. Finalde bir çok şiddetli bir bağırma var.
Evet.
Bir de o filmin işte alternatif sonu izlemişsin dedim bana. Ben izlediğimden yorumlarım.
Mis gibi de bitti. <laughs> Hiç de bir şey demiyorum.
Ki Blair Witch'in de alternatif sonu var.
Var. Onları eklemişler bilmiyorum. Blu-ray'e falan eklemişler büyük ihtimalle. Tabii nasıl sundukları ya bu sonda sunmuşlar büyük ihtimalle.
Hı hı.
Filmi. Ekleyecek başka bir şey var mı?
Şu anlık yok.
Benim de yok.
Şimdi Mert bilinmeyenin korkusundan bahsettin öncelikle. Ben Paranormal Activity'nin burada dedin yani ses ve karanlığa sığınınca daha kolay oluyor diye. Şimdi Paranormal Activity'de bir bilinmeyen filmin başında var. Hani bu evde bir cin mi var? Şeytan mı var? Yoksa fare mi geziyor? Hırsız çocuk, yan mahallenin çocukları mı geliyor dadanıyor? Onu bilmiyoruz ve o gerilimi başlarda veriyor. Ama filmin daha ortasına bile gelmeden öyle olaylar oluyor ki yani bu evde bir şey var abi yani. Adam da buna denk geliyor. Çünkü şeyde oluyor sanırım.
Hangi olayla?
Yataklarına güm diye şey vuruyor. Avize sallanmaya başlıyor. Hani
Hı hı.
Alt kat.
orada deprem olmadığı belli. Ve inanılmaz bir ses var. Artık orada dersin ki ya biz öldük ya dersin yani. Burada yapacağım bir şey yok dersin. Ondan sonrası filmin zaten biz ha yaratık şuradan mı gelecek? Buradan mı gelecek? Bir de sizin şeytan ışık aça aça geziyor. Ben de bunu anlamadım. Yani derinliği katmak için arada şey yaptırmışlar.
Orada şey devam ediyor ama. Bölüyorum çok kusura bakma.
Hiç önemli.
Birisi mi var evde, birisi mi geziyor falan durumları oluyor hala.
Ya işte o bana aptallık geliyor biraz.
Hırsız.
Çünkü o güm diye vurma sesi hırsızdan gelir mi abi?
Ne karakterler aptal zaten. Blair Witch'te de var.
Belki uğraşıyor biri adamla kardeşim. Kadınla uğraşıyor.
Neyse ama Blair Witch'in kullandığı şey daha güzel bence. Bir cadı var mı? Yani bir yaratık var mı bilmiyorlar. Dediğin gibi bir katilden söz ediliyor. Onu cadıyla biraz birleştiriyorlar gibi.
Eşliyorlar.
Hatta o cadıdan röportajda bahsedildiği sekansta öyle bir kast tercih edilmiş ki bir yaşlı kadınla konuşuyorlar deli. Ve kadın direkt cadı fenotipinde. Hani sivri çene, biraz uzun burun böyle. Ki zaten şey teorileri de var işte. Cadı aslında bu kadın diye teoriler de var internete bakarsanız. Çok iyi yerleştirmişler bence onu o noktada. Zaten o kadın anlatıyor en fazla bilgiyi Blair Cadısı ile ilgili. Ve güzel yerleştirmişler. Onun dışında bizim karakterlerin ormana girdiğinde şeyini görüyoruz. Hani lan bize yerliler mi saldırıyor şu an? Çadırın içinde bir şeyler oluyor. Dışarıdan ses geliyor. Taşlar falan diziliyor. Yani hala daha paranormal bir olaydan bahsetmek mantık dışı geliyor onlara. Çünkü böyle bir şey de var mı diye düşünüyorlar. Yani ne zaman Josh karakterinin dişini alıp da sopanın içinde veriyor cadı bunlara. O zaman bir şey <laughs> burada diyorlar bir duralım.
Keloğlan bohçası gibi.
Evet, burada diyorlar bir duralım. Ama o filmin neredeyse sonları ve oraya kadar o bilinmeyeni o kadar güzel kullanıyor ki. Sürekli hani sen de düşünüyorsun lan başka bir şey çıkar mı diyorsun. Sizin filmde bunu yapmak mümkün değil. Sizin filmde ben dedim ki bu cin.
Onlar da diyor zaten. Bu cin diyor.
Tamam ya. Bu bilinmeyeni kullanmak değil bence.
Adam çağırıyorlar resmen.
Bilinen bir şeyi korku öğesi olarak kullanmak.
Ha işte bir...
Ama yine bilinmezlik var mı?
Sadece göstermiyorsun.
Olup olmadığına daha çok
Aynen öyle.
Bizde o bilinmeyen korkusu bence Blair Witch Project'te daha fazla var.
yoğunlanıyor.
Ama onda da biliyorsun cadı olduğunu.
Tam biliyorsun ama
Nereden biliyorsun abi? Belki yerliler saldırıyor.
Adı da.
Birisinde gerçek mi
bizde böyle giden bir sekans var.
Tamam.
yoksa masal mı olduğuna takılıyor. Diğerinde hani var mı yok mu durumuna takılıyor.
Ya dediğim gibi işte açılış yeri farklı ikisinin. Yani bizimki burada çözüyor, sizinki burada çözüyor. Şu şekilde bir başlangıç hesap edersek.
Hı-hı.
Yani o noktada o bilinmeyen beni alıyor. Paranormal aktivitede bilinmeyenden kopuyorum ben. Daha çok ne zaman görürüze geçiyorum. Blair Witch'te öyle değil. Senin eklemek istediğin bir şey var mı?
Şu an yok, sen bir devam et.
Onun dışında oyuncular hakkında bir cevap, Katakulli hakkında bir cevap verecek misin?
Heh.
Yani? Bu bir PR çalışmasıdır.
Aynen öyle.
Tamam mı?
<laughs>
Evet.
Başarılıdır. Başarılı olmuş mu? İnterneti sallamış abi. İnternetin ilk zamanlarını sallamış. Mis gibi de PR çalışması abi. Yani tabii katıl.
Cannes'da niye poster koydunuz yere? Bu adamlar kayıptır diye. Utanmadınız mı insanları Cannes'daki Fransızların beynini bulandırmaya?
Yani bu kadar düşük bütçeli bir film.
Hı-hı.
Herhalde reklam bütçesi daha fazladır diye tahmin ediyorum.
Bence hiç yoktur.
<laughs> Ama çok etkili. Bunu kabul etmek gerekiyor ve bu bir başarıyken bunu biz bir de dezavantajmış gibi konuşamayız.
Çok başarılı bir PR. Yok.
Üstüne övünürüm ben bununla.
Aynen öyle.
İnsanları kandırış için övünüyor musun?
Tabii ki de abi.
Evet.
Sinema insanı kandırmaktır zaten.
Sinema eserinle kandır kardeşim. Oraya poster bastırıp kandırma insanları.
Ben bilmem abi.
Yani metayı yaparak bunu yapmaya çalışması ama bir ikililik doğuruyor yine doğal olarak. Ve hani interneti o dönemde sallamak çok da zor değil açıkçası.
Ya.
Çok giriyorlar ha bizim şey süremizi bu arada.
Süreniz bitti diye söylüyorum.
Veririm ben süre veririm.
Önemli değil. Bir şeylere kalmadığı için giriyorlar abi.
Bitmedi daha. Verebiliriz.
<laughs>
Yani veririz süre. Konuş. Anlat. Asaf Bey konuşun.
Var mı eklemek istediğim bir şey?
Var.
Tabii buyurun.
Düşüneyim. <laughs> Şimdi benim eklemek istediğim şey ve canım sıkan şey, Tunç'un da değindiği gibi sizin karakterler bir önlem alma yoluna gidemiyorlar. Gitmiyorlar. Şey yapmıyorlar. Bizimkiler mesela kaçmaya çalışıyor, anlamaya çalışıyor. Çünkü bir belirsizlik var ve hani bir gerçek var aslında ortada.
Nöbet tutmaya başlıyorum.
Orada bir cadı gibi bir şey var. Bu bir gerçek.
Gerçek nasıl gerçek oğlum? Sen az önce de bilinmez bir şey mi?
Hayır bir şeyde bahsediyorum.
Sonunda anlıyorsun abi.
Ama karakterlerin bunu öğrenme, bunu şey yapma süreçleri çok doğal.
Anlamıyorsun oğlum.
Hani inkar ediyorlar bunu, bu sürecin şeyini. Ondan sonra en son işte arkadaşları kayboluyor, şey yapıyor ve hala bir çıkış umudu arıyorlar şeyde.
Hı hı.
Sizinkinde ise bir korku unsuru var.
Hı hı.
Ve bu korku unsuru parçalara bölünmüş film içinde. İşte bekliyor. Bir 15 dakika işte gece sekansı var diyelim. Sonra sabah, gece sabah. O gece sekanslarını bekliyorsun. Çünkü sabahları hiçbir önlem almaya girişmiyor bu insanlar. İşte her gece bakalım bu sefer o işte kötü yaratık ekstra ne yapacağı bekliyorsun sen seyirci olarak. Hani dozu nereye kadar şey yapacak.
Bu açıklanıyor mu?
Ama işte karşı taraf hiç buna karşı bir önlem almıyor.
Oğlum kadınla alakalı ya. Kadın stres yapmazsa, negatif enerji yarmazsa cin yok.
Neyse tamam, sıramızda cevap verelim.
Tamam, sıra devam et. Bir tur daha var mı?
Serbest tura geçeceğiz.
Serbest turda yapacağız.
Serbeste geçeceğiz. Ya neyse şimdi bitirelim
Evet, sıramızı bitirelim.
Abi daha konuşabilirsiniz bu arada.
serbeste.
Serbest turda görüşelim.
Çok araya girdik biz.
Yok ben.
Girecekseniz devam edelim.
Ya diyeceğim hani bu önlem alma olayı mesela bilim hani cadı olduğu bir gerçek var diyorsun ya. Mesela Josh kaybolduğunda bile kaçmıştır diyorlar. Hani bunu biri almış götürmüş yok etmiştir demiyorlar.
Evet.
Kaçmış bu diyorlar ya. Bir bağırıyorlar falan.
Eşyalarını bırakmış.
Ya benim bahsetmeye
İşte kafa yemiş kaçmış diye düşünüyorlar.
çalıştığım gerçek zaten hani bizim bildiğimiz ya da işte orada duran bir gerçek. Karakterler bunun gerçek olduğunu bilmiyorlar zaten. Bu gerçeği öğrenme süreçlerinden bahsediyorum ya da işte kabul etme şeyinden bahsediyorum.
Doğru. Bitirelim biz de burada. Şimdi geçen bölüm bulduğumuz serbest bölüme, dövüşmen bölümüne geçiş yapabiliriz. Bir süre ayarlasın isterseniz. Buna da 5 dakika tutalım.
Tamam ben tutarım.
Sen tut abi.
Evet, başlatabilirsin.
Hazırsın. Başla.
Buyurun efendim.
Ben şeyle giriş yapabilirim son söylediğiniz şeyle. Şimdi hani bir önlem alınmıyor, şey yapılmıyor bu muhabbetinden. Aslında bizim filmin tamamı bir önlem yani. Adam gidiyor kamerayı alıyor ve ben bunu şey alacağım yani
Ne önlemi?
Önlem alarak başlıyor önce.
hani önlem olarak başlıyor.
Önlem mi bu?
Değil mi sence?
Hayır bu kanıtlamak.
Kamerayla adam kendini
Hayır.
Önlem ki.
Tamam,
Aynen.
ispatlamaya çalışıyor.
adam ispatlamaya çalışıyor.
Tamam, ondan sonra yere pudra döküyor, kapıyı şey
Burada bir şey var.
İspatladığı ne olacak?
yapıyor, gidiyor
Kardeşim ispatladıktan sonra bundan...
O da hala kanıtlamak.
odada mikrofonla soru soruyor, bir
Evet.
Bunların hepsi
şey var mı yok mu falan filan.
Kardeşim bilim adamı çağrılıyor.
kanıtlamak için şey yapılmış.
Bak bilim adamı, metafizik adamı çağrılıyor. Geliyor psikolog. Neydi lan?
Ki
Adam bile korkup gidiyor evden.
Adam ikinci gelişinde korkuyor.
Adam bile korkup gidiyor evden.
Hayır, ilkinde korkmuyor bak.
Bunlar hala evde ya.
İlkinde korkmuyor. Ve şöyle bir durum var.
Geliyor değil.
Söylediğin yorumun çürüdüğü nokta şu. Sizde fazla karakter var. Yani farklı düşüncede olan pek çok insan var. Bizde sadece musallat olan birisi var.
Hı hı.
Cinin zaten şey olduğu. Adam var, bir de arada işte bir iki kişi görüyoruz. Onlar hikaye dahil bile değil. Biz bu ikililikte zaten orada durmaya kararlı ve onun yalan olduğunu ispatlamak için sonuna kadar duran bir adamı görüyoruz. Yani izleyici olarak da şey gibiyiz yani. Biz o adamın yerleştirdiği kamerayız zaten ya hani. Ve bakıyoruz olacak mı olmayacak mı? Adam mı haklı yoksa kadın yalan mı söylüyor? Bir şey oluyor mu gerçekten? Onu bekliyoruz. Ve işte şeylerle jump scare'larla falan filan korkup korkmayacağımızı biraz test ediyoruz film boyunca.
İyi değindin, iyi değindin jumpscare konusuna abi.
Nerede ya jumpscare?
Ne o öyle filmin finalinde be diye üstümüze adamı fırlatıyorsunuz.
Ben jumpscare görmedim.
<laughs> Ya bu Paranormal Activity'nin bir rezil finali var. Yani
Yok kardeşim, bende yok.
abi hani madem biz kamerayız, seyirciyiz. Hani sonda niye bize gelip de şeytan saldırıyor?
Bunun bir anlamı var mı?
Çünkü filmin ismi Paranormal Aktivite ve paranormal aktivitenin olup olmadığına dair bir belge niteliği olarak bir şey noktada durmak istiyor film.
Abi tamam.
Sen
Yani
Tamam, paranormal aktivite varmış. Bize niye saldırdı?
nerede saldırıyor kardeşim? <laughs> Nerede saldırıyor?
saldırmadı.
Yok öyle bir şey.
Benim bir de değinmek istediğim bir şey var.
Uydurmayın ya.
Biz o kadar bizim filme çok kusura bakma.
Ben de bir şey değineceğim. Bak ama o ikiniz tamam konuş hadi konuş. Ben de değineceğim sonra.
Bizim filmi o kadar katakullici dediniz.
Dedim.
Sizin filmin açılışı da bundan nemalanmaya yönelik.
Evet para. Evet. Kardeşim post.
Sanki bu gerçekmiş gibi.
Ya kardeşim biz sokağa çıkıp ya böyle bir VHS
Yo, onu siz
Sanki
bulduk falan.
işte bunun ailesi, adamın ailesinden almışlar da
Ya.
Becerememişler.
görüntüleri.
Adamın ailesi demiyor, polis departmanından aldık diyor.
Aynen öyle. Bir aileye de teşekkür ediyor.
Kayıtlı belge diyor, belge.
Hayır,
Aile mi diyoruz?
Aynen.
Finalde mi?
aileyle
Yok ilk en başta.
Aa, görmedim.
polis departmanına teşekkür ediyoruz diyor.
Kadının ailesine.
Oradaki teşekkür şey olarak çok kolay algılanabilir.
Kadının ailesi.
Yani çekerken işte oyuncuların ailesi ya da biz
Evet.
Yani ben öyle algılamadım.
yapanların ailesi ve destek oldukları için polislere teşekkür ederiz.
Çoğu kişi de izlerken öyle algılamamıştır o giriş.
Bir dakika kardeşim. Bizim filmde cadı görünmüyor diyorsun.
Evet.
O tamamen o Joshua malının <laughs> suçudur.
<laughs>
Kardeşim normalde hatırlıyor musun çadıra saldırma sahnesini?
Yalan kardeşim. Yok pan yapmayı unutmuş.
Bir dakika.
Yok şeyle almış.
Aynen öyle. Pan yapmayı unutmuş herif. Bir de evet sonra çekmemişler oğlum, zaten az bütçe 16 bin lira parayla çekiyorsun.
Niye bir daha çekilmiyor mu bu?
Nereye geleceksin oraya bir daha? Bir ikincisi lavuk bir pan yapsa sizi tamamen çürüyorsunuz ya. Cadıyı orada. Bir de cadıyı ne yapacak? Beyaz önlüklü, beyaz üstlü bir kadın ya, Allah kahretsin.
Abi görünmemiş mi? Görünmemiş.
Ama sete getirmiş.
Sizinki gibi gelip de adamı koklayıp da böyle "Be" diye koklayarak atlamıyor.
Kardeşim nerede koklama?
O alternatif.
<laughs> Sen görmedin.
Ben görmedim böyle.
<laughs>
Böyle bir şey yok. Yalan söylüyorlar. Bakın kadın pata pata merdivene çıkıyor, boynunu kesiyor, bitiyor. Mis gibi final.
Abi şöyle oluyor.
Tertemiz final.
Kadın adamı öldürüyor.
Evet.
Sonra da gelip onu kameraya fırlatıyor. Yani burada bir yabancılaşma mı kuruyorlar?
Evet.
Ne yapmaya çalışıyorlar anlamadım.
O alternatif son.
Anlayana.
Anlayana.
Sıra sende.
Sonra da koklayıp bize saldırıyor. Yani
Yani
Suratı biraz şey oluyor. Böyle şeytanımsı bir şey oluyor.
bizim filmin sonu nasıl?
çember daraldı.
Aa! Sizin film sonu yapayım.
Ta filmin...
Aa! Aa!
Sizinki de öyle abi. Aşağıda.
Hayır. Hayır, o bir kere geliyor.
Abi insanlar korkunca bağırması normal değil mi ya?
Sonra çok bağırıyor ya finalde.
<laughs>
Finalde Mike de çok bağırmıyor mu ya?
Ya.
Böyle burada yukarıda aşağıda falan diye.
Ne oldu? Bağırırsın abi orada.
Evet, arkadaşlarını arıyorlar.
Adamların
Ama bir şey, Mike ekstrem bağırıyor biraz.
Gerilimli bir ortam var.
Ormanda da mal mal bağırıyor.
Ama kaç gündür, ama bak kaç gündür açlar o insanlar. Suları neredeyse az. Sigara iki tane buluyor adam seviniyor.
Bir oyunculara
bizimkiler
Delirmiş, delirme şeyinde zaten.
yapılan bu zulmü konuşalım.
Ha! Oyuncularınıza yemek vermemişsiniz. Su vermemişsiniz. Kardeşim bu insanları
Gerçekçilik sinema sanatı için
metot oyunculuğu.
Zulümdür bu.
metot oyunculuğu öyle mi? Metot oyunculuğu değil kardeşim. Siz metoda zorlamışsınız.
Olur bazen o gerek.
İnsanlar zorlanmış.
kabul etmiş mi?
Bütçesi yoktu.
Etmiş.
Peki değmiş mi?
Catering yapamadı.
Değmiş mi? Değmiş mi?
Değmiş.
Değmiş.
Ya yürüyün gidin Allah. Ya yürüyün gidin. Biz 500 doları ceplerine koyduk.
Ben orada açlığını hissettim.
<laughs> 500 doları ceplerine koyduk.
<laughs> Aynen öyle.
Karınlarını doyuruyorlar. Sularını içtiler. İçecek kahvesini, çayını içtiler. Bir de film hani çok başarılı oluyor ya. Sonra bir de ekstra para verilmiş. Bu film çok başarılı, alın falan.
Allah Allah.
Kardeşim böyle cömert olacaksın.
Allah Allah.
İnsanları kandırmayacaksın. Katakulli yapmayacaksın. Kardeşim böyle bir şey olur mu?
Katakulli bu işin imzasıdır abi. Blair Witch Katakulli kralıdır.
Aynen öyle.
Bununla gurur duyuyorum.
Sen rezil bir adamsın.
Seni seyirciye havale ediyorum. Seni seyirci cezalandıracak.
En azından üstümüze şeytan fırlatmadı.
Aynen.
Şeytan fırlamıyor. Adamın cesedini fırlatıyor. Mayka'yı.
Ya şeytan da fırlıyor abi sonunda.
Adı batsın. Aa doğru. Kardeşim nerede fırlıyor? Yok öyle bir şey. Yalan söylüyorlar ya.
<laughs>
Değil mi? Var mı öyle bir şey?
Ha, şey süre. <laughs> Haberiniz olsun.
Tamam.
Evet.
Varsa söyleyecek başka bir şeyiniz tartışalım.
Ya daha ben sizin filme ne diyeyim abi?
Lan ben sizi filme
<laughs>
<laughs>
<laughs> bırak.
İkisi de çok kötü film ya.
Evet, bu bölümü de burada ne diyor?
Ha, söyleyecek misin?
Ne?
İkisi de çok kötü film dedi.
İkisi.
Bizimki mis gibi film bu arada.
Bizimki de iyi film oğlum.
<laughs>
Niye öyle diyorsun?
Bir mihenk taşıdır The Blair Witch Project.
Tabii artık eskidiler tabii.
Nerenin mihenk taşı?
<laughs>
Bu footage fan filmlerde bir mihenk taşıdır abi.
Aynen.
Artık YouTube videosu çekiyorlar öyle.
Tabii Nova Prospect falan bir şeyler çekiyor.
<laughs>
Sizin filmin doğurduğu sonuç bu. Hoş mu?
Siz yine doğurmuş ki.
Bizi de doğurdu evet aşağı yukarı. Siz niye şunu kullanmadınız?
<laughs>
Bizim film var ki sizin film var.
O bak klasik
Var şu.
<laughs> Kaç Oscar'ınız var?
taktik bu.
<laughs> Ha, yok. <laughs> Bak bizimki daha karanlık, daha iyi bir de.
Bizde de yok ya.
Kandırılan onlarca kişi var.
<laughs>
Neyse. <laughs> Evet, bu bölümü de burada sonlandıralım.
Okey.
Biraz uzattık bile hatta. Bir dahaki bölümde konuşacağımızı biliyoruz ama söylemeyeyim hadi.
Yani sürpriz.
Sürpriz olsun, sürpriz olsun. Bizden bu kadardı. Var mı eklemek istediğiniz bir şey arkadaşlar?
Yok.
Yok.
O zaman görüşmek üzere, hoşça kalın.